Hepinize sevgiler arkadaşlar. yirmi iki yirmi sekiz Haziran haftası Oğlak ve yükselen Oğlak burçları neler bekliyor onların üzerinden geçelim. Bir kere öncelikle başlamadan hemen hatırlatmakta fayda var. E, bu hafta da yirmi bir Haziran tarihinde Yengeç Burcu'nda gerçekleşen güneş tutulması halen enerjisini yansıtıyor ve çok aktif durumda olacak arkadaşlar. Neler söylemiştik Yengeç tutulmasıyla alakalı? Sizin adınıza ikili ilişkiler, evlilikler ve finansal anlamda ortaklıkları temsil eden alandı. Dolayısıyla bu konularla ilgili yeni başlangıç fırsatları karşınıza gelebilir demiştik. Bunu bir cebimize koyalım. E, hafta genelinde en güzeli yirmi beş Haziran tarihinde Venüs'ün İkizler Burcu'ndaki retrosunu tamamlaması konusu arkadaşlar. on iki Mayıs'tan beri Venüs İkizler Burcu'nda geri hareketteydi, retro pozisyondaydı. Dolayısıyla aslında son bir buçuk aylık süreçte bu alan sizin adınıza iş yeri ve birlikte çalıştığınız kişileri simgeleyen alan olduğu için belki yapmış olduğunuz işten çok memnun kalmadınız, ortaya koyduğunuz eforun karşılığını göremediniz, biraz daha böyle hani kendinizi kötü hissettiniz, yetenek ve becerilerinizi sergilemek konusunda siz ne kadar çaba gösterirseniz gösterin bir fark edilememe durumu, bir böyle hani kazanç elde edememe, bir böyle hani verimsiz olması o işin yönünde etkiler yaşamış olabilirsiniz. yirmi beş Haziran sonrasında ise bu etki tamamen sona eriyor arkadaşlar. Yetenek ve becerilerinizi etkili bir şekilde ortaya koyabileceğiniz, hatta ekstra finansal kazançlar elde edebileceğiniz bir dönem başlıyor. İşsizseniz iş bulma şansı da var. E, mevcut çalışmış olduğunuz işte yükselme, zam, terfi, prim gibi olasılıklar var. Beraber çalıştığınız kişilerle birlikte oldukça verimli projeler ortaya çıkartabilirsiniz. E, belki bu e, hani bir aşk beklentiniz varsa iş yerinden birisiyle bir aşkın başlaması durumu da söz konusu olabilir. Venüs'ün bu temsiliyeti de var. Veya iş yerinden bir arkadaşınızla bir ortaklık kurmak, bu sayede hani kazançlarınızı yükseltmek yönünde etkilerde söz konusu olacaktır. Çünkü hali hazırda yengeç tutulması hala aktif, ikili ilişkiler ve ortaklıklar fırsatları hala devam ediyor. Venüs de bu alanda ileri harekete başlayınca dolayısıyla hani hem ortaklıklar kurmak hem aşk meşk meseleleri, beraber yürüyelim bu yolda meseleleri, bunların sonuca bağlanması konuları daha rahat olacaktır arkadaşlar. yedi Ağustos tarihine kadar Venüs İkizler Burcu'nda bu alandaki seyahatini sürdürüyor olacak, sizi destekliyor olacak diyelim. Diğer taraftan yirmi sekiz Haziran tarihinde Mars Koç burcuna geçiş yapıyor. Şimdi bu kısım önemli çünkü e, bunun avantajlı olduğu yönler de var, dezavantajlı olduğu yönler de var. Avantajlı olduğu yön nedir? Bir kere Mars Koç burcunu yöneten gezegen arkadaşlar. Dolayısıyla o hırs, tutku, motivasyon, savaşma, mücadele etme gücümüzü gösteren gezegenin kendi yönettiği burçta olması bir kere zaten o hani enerji, motivasyonu etkili bir şekilde ortaya koyabileceğimizi gösteriyor.
E, diğer taraftan bu alan sizin adınıza ev, aile, taşınma, yer değiştirme, e, birlikte yaşadığınız kişiler alanınız. Dolayısıyla öncelikle evde beraber yaşadığınız kişiler, bu eşiniz olabilir, çocuklar olabilir, aileniz olabilir, anneniz babanız olabilir. Agresyon biraz yükselebilir. Sabır çizginizin düşeceği bir süreç arkadaşlar. Özellikle inatlaşmalar, biraz daha kendi çıkarlarınız doğrultusunda hareket etme ihtiyacı ön plana çıkabilir. Mars oldukça uzun bir zaman Koç burcunda. iki bin yirmiyi kapatıyor arkadaşlar Mars Koç burcunda. iki bin yirmi bir Ocağa kadar bu alanda kalacak. Dolayısıyla aslında e, yılın son altı aylık döneminden bahsediyoruz bir, bir nevi. E, dolayısıyla evdeki o hani e, kontrolsüz duruma e, biraz böyle hani e, duyarlı olmanızda fayda var. Diğer taraftan Mars zaten hareketi simgeleyen gezegen. Taşınırsınız arkadaşlar. Taşınmak gibi bir planınız var mı bilmiyorum ama hani evi taşımak, başka bir şehre taşınmak, kariyer bağlantılı bir şey dolayısıyla artık başka bir yere gitmek ve oralarda e, işi e, olasılıklarını araştırmak yönünde de Mars'ın e, sizi yönlendirme durumu söz konusu olabilir. E, en basitinden bulunduğunuz daireden çıkıp karşı daireye bile geçseniz o taşınma aksiyonu veya evde bir takım tadilat, işte bakım onarım, işte hani buralarda şöyle düzenlesek dediğiniz meseleler varsa Mars Koç burcundayken bunları size yaptırır diyelim. Dolayısıyla hani e, hafta genelinde işte Venüs'ün ileri hareketine başlaması, işle ilgili güzel fırsatları, e, yengeç tutulması halen aktif ve Mars arkadaşlar Koç burcuna geçer geçmez yengeç tutulmasını tekrar tetikliyor. Dolayısıyla hani ikili ilişkiler, ortaklıklar, evlilik meseleleriyle ilgili gündemlerin tekrar hız kazanacağı bir sürece giriyor olduğumuzu söyleyebilirim. Ve tabii ki taşınmak, belki evlilik dolayısıyla e, taşınacaksınız, evinizi değiştireceksiniz. Bunların da gündeme gelmesi durumu söz konusu olacaktır diyelim. Hafta güzel bir hafta. Umuyorum sizler adına da harika geçer. Kanalımıza abone olmadıysanız buyurun olun. Bu sayede gökyüzü etkileşimlerinden siz de öncesinde haberdar olma fırsatını yakalamış olursunuz. Her şeyin arzu ettiğiniz şekilde gerçekleşmesini diliyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.